Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuz Brawl Stars videosu çekeceğiz. Şöyle girelim. İlk bunu oynayalım arkadaşlar. Spike'la girelim. Giriyorum arkadaşlar. Girdim. Bu oyunu bilenler yoruma yazmayı unutmasın. Brawl Stars bilenler. Bakalım gol olacak mı arkadaşlar? Olmadı herhalde. Colt orada duruyor. Top gelmiyor arkadaşlar. Shelly'yi öldürdüm arkadaşlar. Hadi. Olmuyor. Ultim dolsa da arkadaşlar oraya atsam. Hmm. Yine ultim dolsun oraya atacağım arkadaşlar. Yavaşlarlar ve atması kolay olur. Yavaşlayınca falan orada duramayabilirler. Kırmızı takım puan aldı. Of. Atamadım ultimi oraya arkadaşlar. Öldüremedim arkadaşlar ve maç bitti. Onlar kazandı. <clears throat> Şuradan tek hesaplaşmada oynayalım arkadaşlar. Giriyoruz tek hesaplaşmaya arkadaşlar. Girdim arkadaşlar. Crow beni öldürecek herhalde arkadaşlar. Canım azaldı o yüzden. Shelly de var, sıkıştım. Buradan da Rosa geliyor arkadaşlar ve sıkıştım. Öldüm. Başka karakteri alacağım arkadaşlar. Öyle tek hesaplaşmada oynayacağım. Girdim arkadaşlar.
Şimdi şöyle. Şöyle şu kutuyu kırmaya çalışacağım arkadaşlar. Brock geldiği için yapamayacağım. Çünkü düşümü aldı. Öldüreceğim arkadaşlar. Öldüremiyorum. Öldürdü arkadaşlar. Yani azıcık kupası olmayan karakterlerimle oynayacağım arkadaşlar. Poco'nun yok kupası. Daha iki rütbe arkadaşlar. Poco ile bence kazanırım. Çünkü kupası ve rütbesi az. Öldüreyim Daryl'ı. Öldüremeyeceğim herhalde. Öldüreceğim. Ve öldürdüm arkadaşlar. Şöyle şöyle. Şunu da şöyle. Tamam. Oldu arkadaşlar. Üç yükümüz oldu. Oley. Nita var. Arkadaşlar Jesse var burada. Brock var şimdi. Öldüreceğim arkadaşlar ve öldürdüm. Birinci olduk. Bakalım. Buradan bunu alalım arkadaşlar. Bir tekrar oynayalım. Girdik arkadaşlar şimdi maça. Şurada bir tane daha Poco var arkadaşlar. Öldürdüm arkadaşlar. <clears throat> Şu kutuyu da kırayım. Kırdım. Yükü de alayım arkadaşlar. Şimdi gidelim adam öldürmeye. Adam bulursak öldüreceğiz arkadaşlar. Ve öldürdüm. Bro öldürdüm. Şöyle ortaya gidelim arkadaşlar. Adam vardır belki, yokmuş. Adam yokmuş arkadaşlar. Bakalım. Şurada adam var herhalde. <clears throat> Yani ateş etmeye basın arkadaşlar. Şey. Nereye basarsa oraya gidiyorum ben. Bazen karakter yani adam oluyor.
Karakter diyecektim de boş verin arkadaşlar. Şimdi şöyle adamlar. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle diyecektim. Olmadı. Ve üçüncü olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.